Merhaba arkadaşlar. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi her sene BİM'e balık malzemeleri geliyor. Bu sene de gelmiş. Benim daha yeni haberim oldu. Geçen hafta Cuma günü gelmiş. Alabildiklerimi, toplayabildiklerimi aldım arkadaşlar. Sizlere de bunları tanıtmak istedim. Şimdi arkadaşlar şöyle, bunlar tabii hep Çin'den gelen malzeme. Bunlar baktım hepsi Çin malı. Ama tabii balıkçıların malzemelerinin çoğu Çin'den geldiği için bunu da bir inceleyelim dedim. Arkadaşlar şöyle bir zokalımız var. 8 gram ve 10 gram zokalar. Fena değil arkadaşlar. Yani LRF'de olsun, light spinlerde, yani sahte balıkta kullanılır. Kapması falan güzel. Benim hoşuma gitti. 8 gram ve 10 gram. Bunların içinde 5'er tane vardı arkadaşlar. Ben açtım koydum bunları da. 34,5 fiyat aralığı da güzel bence, iyi yani, iş yapar. İş yapar gibi duruyor arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bu seneki maket balıklar gerçekten beni şaşırttı. Bu sene biraz daha düzeltmişler bu işi. Şöyle bir Tiger modelimiz var arkadaşlar. 10 santim 8 gram. LRF'de güzel iş yapar gibi duruyor arkadaşlar. Şöyle baktığım zaman gerçekten rengi çok güzel. İyi tasarlanmış bir renk. Şöyle baktım arkadaşlar, kancaları falan tutması iyi. Geçen seneki rapaların kancaları çok zayıftı ama bu sene biraz ilerleme var BİM'de. Gene arkadaşlar 10 santim 8 gram bir palyaçomuz var şöyle. Arkadaşlar şöyle incelediğimde LRF'de gerçekten bununla balık alınır. Yani amatörler için bir şey diyemem ama bir profesyonel bir adam bununla rahatlıkla balık alabilir. Yani bu gerçekten bu sene biraz hakkını vermişler için arkadaşlar. Şöyle glow'umuz var. 13 12 santim arkadaşlar, 13,5 gram. Gerçekten renk güzel arkadaşlar. Glow bir renk. Şöyle baktığım zaman tasarımı falan güzel. İş yapar arkadaşlar. Yani bunlar tabii fazla dalmaz ama yani bunu gene de bilmiyorum arkadaşlar. Ama alır diye tahmin ediyorum. Gerçekten güzel glow bir renk. Şöyle gene 13,5 gramımız var arkadaşlar. Gerçekten fena değil arkadaşlar. Bence 13 gram iyi yani. Sokalar falan iyi. Şöyle tasarım. Tabii gözleri daha güzel yapabilirlermiş aslında ama gene de tasarım olarak benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Gerçekten can alıcı bir rengi var. Şöyle bir rengimiz var arkadaşlar. Bu sene gerçekten biraz çalışmışlar. Renkler mükemmel, hoşuma gitti arkadaşlar. Gerçekten yani bu iş yapacak bir şeye benziyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle söyleyeyim. <clears throat> Profesyonel bir adam gerçekten yani bunlarla balık alır. Amatör arkadaşlar için de diyorum ki denemekte fayda var arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar çok pahalı malzemeler. İşte BİM'e gelmiş 29,5 lira. Fiyat aralığı çok güzel. Bu seneki malzemeler gerçekten çok güzel. Yani idare eder. Yani amatör arkadaşlar için, fazla bütçeye sahip olmayan kişiler için bence mükemmel ürünler diyorum arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir makasımız var. Tekrar. Şöyle bir makasımız var arkadaşlar. 49,5'a. Geçen sene alamamıştım. Bu sene aldım. İdare eder arkadaşlar. Yine bir iki sezon götürür. Yani bir sezon iki sezon götürür bizi. Arkadaşlar rapalaları daha denemedim. Sizler için deneyeceğim. Bunların hepsini bir vakit bulabilirsem sizler için bir denemek istiyorum arkadaşlar. Ben kesinlikle bunların balık alacağına kanaatim var. Gerçekten kanaatim var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir pens aldım. Geçen seneki pensin aynısı diyorlar. Fena değil arkadaşlar, 89 lira. Diğer biliyorsunuz malzemeleri daha pahalı bunlar. Gerçekten idare eder. Dediğim gibi 1-2 sezon bizi götürür. Öyle tahmin ediyorum. Gerçekten iyi yani. Şöyle baktığın zaman fiyat aralığı da iyi. Şöyle balık tutacağımız var arkadaşlar. Bu sene biraz kısa ama iyi yani. Bu biraz daha şöyle baktığımız zaman dediğim gibi arkadaşlar 1-2 sene bizi götürürse o da kâr kârdır diyorum arkadaşlar. Şöyle fena değil. Yani tutması falan baktım ben. Bayağı bir tutuyor. Şimdi arkadaşlar burada en güzel yeri ona gelelim şimdi arkadaşlar. Bu sene gelen çantalar. Gerçekten arkadaşlar benim çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti. Kamuflaj bir renk arkadaşlar. Gerçekten bulana kadar neler çektim. Hemen hemen 25 tane, 25-30 tane BİM gezdim. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bu 179 lira oval bir çanta. Şöyle baktığımız zaman oval bir çanta. Ama gerçekten benim çok hoşuma gitti. Bundan 7-8 ay önce ben bunu Decathlon'da görmüştüm arkadaşlar. 850 lira fiyatı vardı. Zaten birebir de aynısını yapmışlar arkadaşlar. Decathlon'dan araklamışlar ama güzel benzetmişler. Şöyle baktığımız zaman 179 liraya gerçekten mükemmel arkadaşlar. Benim hoşuma gitti. Hatta bir tane daha yedek aldım, bir daha gelmez diye arkadaşlar. Şöyle oval duruyor arkadaşlar. Gerçekten içini doldurabiliyorsun. Şöyle içini doldurabiliyorsun arkadaşlar. Her şeyimi buraya koyabiliyorum. Gerçekten geniş yani. Burası, burada dolduğuna bakmayın. Kamuflaj olması. Bir de Decathlon'da dediğim gibi baktığımda 850 liraydı. Birebir aynısını yapmışlar arkadaşlar. Gerçekten bu sene iyi araklamışlar. İşi iyi iş görmüşler. Dediğim gibi arkadaşlar bunu bulmak çok zor oldu. Herkes birbirine soruyordu o bulabildiniz mi diye. Ben iki tane bulma şansım oldu arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu sene şöyle sahte balık da geldi. Arkadaşlar ben bunu sizlere Mera'ya gittiğim zaman detaylı olaraktan, ama şu renk gerçekten çok güzel. Şu renkte Verim alabileceğinizi tahmin ediyorum arkadaşlar. Renkler çoğu glow zaten, güzel renkler. Aksiyonuna sizin için bakacağım arkadaşlar meraya gittiğim zaman ama kesinlikle ve kesinlikle şu renk balık alır diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel renkler. Bu seneki sahteler benim hoşuma gitti. Kuyruk sallayışı falan. Tabi aksiyonuna şeyde bakacağız. Siz söyleyin. Merada bakacağız arkadaşlar. Ona göre gerçekten şöyle güzel, şöyle bir zokayı şey yaptığımız zaman gitmesi falan çok güzel arkadaşlar. Gerçekten güzel. Benim hoşuma gitti. Şöyle baktığımız zaman fena durmuyor. Dediğim gibi arkadaşlar, BİM'deki malzemeler bunlar arkadaşlar. Gerçekten yani bu sene